Hepinize selam dostlarım. Videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Çok hızlı bir konuşma yapacağım şimdi. İsteme videosunu hazırlığını çekecektim ama çekemedim. Çok acil işim var. Birazdan gelecekler. Ben az daha çekmeyi unutuyordum. O yüzden çok acele ediyorum şu anda. Hızlı konuşmamın sebebi de bu yüzden. O yüzden telaşımı lütfen anlayın ve kusuruma lütfen şey yapın yani. Artık dilime söyleyeceğim kelimeleri bile unutuyorum. Çok heyecanlıyım yani, öyle düşünün. Şimdi hemen ne giydim gösteriyorum. Bunu giydim. Böyle uzun bir abiye. Beyaz olması en önemli şeydi zaten. Ailem zaten burada. Merve, İkra, Elif. Yani arkadaşım Tuana, annem ve Tuana'nın annesi. Birazdan geleceklermiş, o yüzden çok heyecanlıyım. Ay nefesim duruyor. Sakin olsana Ceren. <laughs> Şimdi biraz daha sakinim. Aradılar, yolda trafik varmış. O yüzden biraz geç kalacaklarmış. Şimdi daha sakinim yani. Şimdi hemen hemen göstereyim. Kahve makinesi. Normal misafirlere kahve fincanları. Arkada kahveler, tozlar falan var. Bu da bizim bardaklarımız. Küçücük. Belli olduğu gibi. Küçücük bir kahve bardağımız var. Bu arada bu benim gelinliğimdi normalde. Ama yeni bir gelinlik getirmiş kaynanam. Almanya'dan geldiler. Oradan damatlık takımı ile ikisini takım olarak getirmişler. Sağ olsunlar. Onu giyeceğim. Göstermeyeceğim ama şu anda sizlere onu. Artık düğünümde görürsünüz. Düğünüme gelmek isteyenler yorumlara yazabilirler. Şimdi herkesin kıyafetlerini göstereyim şöyle. Kızlar gelin gösterin. Bunlar bu arada yani kızlar bunları giydiler. Merve'nin bu ismini ben aldım. Çok tatlı. Yani Eren'le ikimiz aldık. Yani <laughs> artık dilim sürtüşüyor, konuşamıyorum. Bu isteme videosu çok geç oldu. <coughs> Farkındayım. Özür dilerim o yüzden. Şimdi birazdan gelirler büyük ihtimalle. Herkes kaç kişi kaç kişiydi be, unuttum. 6 bizden, 6 onlardan gelecek. Herkes yerlerine otursun bir. Anne sen de otur. <laughs> Yaş sırasına göre mi yapsak? Yaş sırasına göre yapalım. Şöyle. Büyükler önde olacak. Bu tarafta full onlara ait. Ben burada mutfaktan hemen halledeceğim. Birazdan gelecekler. Geldiği zaman size tekrardan çekeceğim canlarım. Öptüm. Evet geldiler. Şimdi kapıyı çalacaklar herhalde. Bas oradan İrem. Tamam abi. Açayım ben kapıyı. Anne siz orada bekleyin. Kapı açılıyor değil mi? Aç kızım aç. Evde yoklar mı acaba? Evde mi herhalde? Hoş geldiniz. Aa! Buyurun. Teşekkürler. Şöyle içeriye doğru. İkra sen de. Şöyle içeri doğru. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Buyurun size de. İçeri geçin siz de. Kızlara verelim bunları. Tatlım hoş geldin. Kızım söndür onu artık. Hadi. Bunları söndürün kızlar hadi. Ev falan yanar şimdi. Merhaba kızım. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Almaz mısınız? Hediyeliklerim bunlar benim. Alalım bari. Bunu ben alayım. Hadi içeri geçelim. Buyurun buyurun. <laughs> Evet, tekrardan hoş geldiniz. Hoş bulduk. Neyse. Merhabalar, merhabalar. Ailelerimizi bir tanıştıralım olur mu? Olur, bir tanıştıralım. Bizim de adetimizdendir. Tamam o zaman. Ben Ceren'in annesiyim. Şu iki tanesi benim kız, üçü benim kızlarım. Merhaba kızlar. Merhaba, merhaba. Merhaba. Ben de Ceren'in arkadaşıyım. Bu da benim annem. Merhabalar, merhabalar. Ben de hemen kendi ailemi tanıştırayım. İki kız benim kızlarım. Merhaba kızlar. Merhaba. Merhaba. Bu da mı sizin kızınız? Evet, o da benim kızım. Ay çok tatlısın sen. Teşekkürler. Merhaba, bunlar da benim oğullarım. Ben de Eren'in arkadaşıyım. Tanıştığıma memnun oldum çocuklar. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Ben de memnun oldum. Maşallah çok güzel kızınız varmış. Teşekkürler. O sizler güzel bakışınız. Ay sağ olun. Tanışma faslınız bittiyse artık. Yani kızımız pek heyecanlı. Aynı oğlum gibi. Evet evet, durduramıyorum sabahtan beri. Sen çok mu heyecanlısın? Sen sanki heyecanlı değilsin. Neyse tamam. Ben hemen kahveleri yapayım o zaman. Ben de sana yardım edeyim. Ay, ay ne kalabalıklar. Gözüme bir an fazla geldi. 6 kişi 6 kişi ama. Ne olacak 12 kişi falan yani en fazla. Yani bunlar onların küçük kızlara yok ama haberin olsun. Onlara meyve suyu falan versek. Bilmem, bakarız. Onlara da ondan veririz işte, boş ver ya. Fincanları bir koyalım. Şey açık mı şu an? Açık açık, o her daim dolu. Dur kız, ben bir taraftan doldururken buradan da dolduralım. Bu daha büyük bence. Bu daha güzel yani. Hı. Yani. Onu da kendinizinkini yap. Anca ona yeter çünkü küçücük fincanlar zaten. Küçücük fincanlar da inşallah yeter. Yeter yeter, sen hiç sıkıntı etme.
Bak yetti, arttı bile. Yani. Şundan dökelim. Tuz. Dur, baharatlarım yine geldi tuz. Dök dök dök. Hep dök, hep ben de dökeceğim. Dur, seni benden aldığı için. Hepsini dökeceğim dökeceğim. Ya tamam yeter. Biraz da karabiber. Ya yeter. Biraz da bundan. Neydi unuttum adını. Biraz da ketçap mı? Abartma. Zehir mi içeceksin çocuğa? Olsun olsun, zehir içsin. Neyse hadi onları götür de. Bunu en son götürsem. İlk götürürüm. Tamam. Hemen getiriyorum sizin kahvesinde. Annesiyle kardeşi çok güzelmiş. Bayağı benziyorlar bu arada birbirlerine hepsi. Yani sizin gibi farklı farklı değiller. Ne yapalım, babama bir çekmişim ben. Onları annesi de babası da herhalde öyle. Büyük ihtimal gel gelecek. Şöyle buyurun. Teşekkürler. Teşekkürler kızım. Buyurun. Teşekkürler. Kızlar size meyve suyu getireyim mi? Yok, o meyve suyu sevmiyor. Tamam, ne sever? Hemen şey yapabiliriz. Ne içersin ablacığım sen? Yani süt, çilekli süt var mı? Çilekli süt yok tatlım. Ama ben yine de bir bakayım. Tamam. Var. Bunu oynayayım kızlara da. Alın kızlar. Teşekkürler. Rica ederim. Hadi oğlum iç kahveni artık. Ay midem. Ay oğlum iyi misin? İyiyim iyiyim, bir şey yok. Çok mu kötü? Acayip kötü. Her an evden kaçabilirim. Ay sakın yapma öyle bir şey. Artık anne. Evet, beyler olmadığına göre biz artık konuşacağız bu konuyu. Yani illaki. Tabii sebebi ziyaretimiz malum. Biliyorsunuz. Tabii. Kızınız Ceren'i, oğlumuz Eren'e istiyoruz. Veriyor musunuz? Veriyor muyuz? Bence vermiyoruz. Nedenmiş? Kızlar sakin. Yani bir düşünelim şöyle biz. Tabii tabii. Buyurun uzun uzun düşünebilirsiniz. Hayır Nurcan abla, hayır. Hayır mı, istemiyor musun? Ya hayır, evet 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 deyin, evet. Veriyoruz deyin. Bir düşünelim kızım, sakin. Bence de vermiyoruz. Ben arkadaşımı kimseye vermiyorum. Bana da mı vermiyor? Ne saçmalıyorsun ya? Allah Allah. Tövbe tövbe. Taktı kafayı bana bu da. Neyse hadi hadi. Verdiniz mi anneciğim? Verdin değil mi? Hadi verdim gitti. O zaman biz de oğlunuzla kızınıza yakıştırarak biz de oğlunuzu size... Neyse sorun yok. Yüzükleri size vermiştim. Tamam, ben hemen getiriyorum yüzükleri. Takalım.
Evet, al oğlum. Getir kızım. Bravo çocuklar. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Sağ olun, teşekkürler. Görüşmek üzere.